Bizim evimizin bir köşesi Ashab-ı Suffa'nın olduğu gibi bir mektep olması lazım. Orada bizim ibadete özel bir alanımız olması lazım. Çocuklarımızın küçük seccadeleri, hatta klasik koşullanma dediğimiz o şeyi yaşatmamız lazım. Yani çocuk namazla güzel bir kokuyu, abdestle güzel bir sözü, ibadetle iyi şeyleri koşullaması lazım ki bu çağın en büyük sorunlarından birisi gençlerimizin inançla mesafeli olmaya başlamaları. Asla baskı kurarak, onlara negatife odaklanarak veya kötü bir cümle kurarak bunu yaptıramayız. Örnek olmamız lazım.